Merhaba arkadaşlar, bu videomuz sizlerle PES iki bin on beş futbol yaşamı ana bölümüne karşınızdayım. En son Şampiyonlar Ligi'nde olmuş, Şampiyonlar Ligi maçına gelmişim. Oynamadım tabii ki de siz yokken. Video çekmedikçe oynamıyorum ben. Tek e, video çekmediğim kariyerle oynuyorum. Hulk takıma katılmış. Feyenoord'la maçımız varmış. Dur bakalım, kadroyu ayarlayalım. Yuh! Bu nasıl şeydir? Dur biz normal şeyi ayarlayalım, sonra Hulk falan alırız. Hulk'u Musa Sow'un yerine alırız. Hulk gel. Musa Sow. Bernales Bekir'le. Ben denedim, orada en iyi Mehmet Topal oynuyor. Burada Selçuk oynatırım bugün. Emre'yi boşver. Diego'yu alacağım bir de. Evet, böyle çıkalım. Büyük ihtimalle yeneriz ya. En azından ben öyle umuyorum.
I'm John Champion.
Hava güzel.
Alongside me up here is commentary box, Rebecca.
Şu Saraçoğlu stadında değil mi? Konami, Konami Stadyumun.
I'm John. Hi everyone.
Neyse.
Really looking forward to this one.
Konami Stadyumunda işte. Feyenoord top çeviriyor.
Terence Nocco.
En sevmediğim taktik. Raul Meireles.
Side.
Şimdi Hulk'a. Hulk. Hulk. Hulk.
Listen,
İlk maçında, ilk golü, ilk dakikalarda attı Hulk.
have a
on üç numarasıyla Hulk. Forma numarasını değiştireceğim.
early stages. He, he struck
Raul Meireles kaptı. Zaten golün yarısı Raul Meireles'in.
thoughts on the goal, Jim Beglin?
Kaptı. Verdi.
It just seen intelligent, intelligent, honed on the training ground, it comes off on match day.
Hulk o golü atmak, atmamak için hiçbir se- sebebi yok. Çok basit bir şekilde attı Hulk o golü.
They've got the opener in the early minutes. They've scored in the opening ten minutes of the game to make it one nil.
Şimdi paslaşıyorlar yine. Bekir araya girdi. Güzel. Bu arada hala profesyonelde oynuyorum. Artık videoların başında göstereceğim onu. Bu videomda unuttum artık.
Darcy. Quarter of an hour played.
Volkan dikti. Diego Ribas indir, indiremedi daha doğrusu. Kötü indirdi diyelim biz ona.
Wiltshire.
Caner güzel araya girdi hadi.
Play to throw.
Ah be, çok hızlıydı top. Koşun siz o topa.
Wiltshire.
Raul Meireles bu sefer sen atacaksın.
Throw.
İnşallah. Hadi bakalım aslanım. Yine aynı.
Forward it goes.
Ya ben oraya vermedim bak. Bu sefer kötü bir şey yaptım.
Wiltshire.
Ama olsun.
Will be pulled up for foul.
Ya ne? Ya adamlar, hakem biraz kesin o hakem Kamil Hamitoğlu'dur diyeceğim de Şampiyonlar Ligi maçı. Cüneyt Çakır'dır diyeyim. Türk hakemleri öyle ya.
The defence had him exactly where they wanted him there. Didn't even give him the space or, or the room to turn.
Ya kötü pas. Ama olsun, Hulk koşar.
I think if they can keep the facing the other way, then his threat becomes much lesser issue.
Hulk hızlı. Benim bildiğim Hulk derken demek hızlı değilmiş. Hızına bakacağım Hulk'un ya. Ben biliyorum hızlı biliyorum ama oyunda mı böyle yavaş yaptılar acaba? Ya da ben yanlış biliyorum. Gerçekte de yavaş olabilir.
He plays the ball out wide to exploit the space.
Hadi defans yerine dönsen. Sen nedir? Takım. Evet, gol yedik.
He takes the shot.
Bir birlik mücadele.
Puts it away. And that completes the comeback.
Kayıt. Direkt Hulk'a oynamadım ki ben.
Word to that goal.
Caner'e oynadım. Oyun kafayı yiyor.
Exploit the space if the pass is good enough.
Hulk'tan güzel pas.
It was instinctive and quick, and it did the damage.
Emenike. Uf. Değdi mi kaleci?
So we resume with the scores back level.
Bakalım hemen.
Oh, this is real tit for tat stuff.
Yok, değmemiş.
It's difficult to see which one has the drive and determination to
Hmm, Müldür. Maldır mı, Müldür mü, nasıl okunuyor bilmiyorum. Ben Müldür diyeceğim.
The goal kick's gone straight to him.
Düz okunuşunu.
It's Hulk.
Hulk uzaktan şutları iyi mi Hulk?
Hulk shoots.
Çok bastım, pardon.
The half-time whistle goes.
yüzde altmış onlarda, yüzde kırk bizde top.
Nothing separates two teams. It stands at one apiece.
Olsun, biz bunu ikinci yarıda yüzde altmışa yüzde kırk yeneriz, düzeltiriz.
The second half gets underway. Good interception, just what they needed.
Kayt'ı çok hızlı pas o ya. Kayıt çok yavaş.
Imus.
Bu arada bu seri kaç bölümlük olur artık bilmiyorum.
Out. He goes alone.
Kayıt. Kayıt çok güzel.
Out.
Koş! Emenike neden koşmayı kes?
Here.
Vur! Allah'ım.
Puts it away.
Allah'ım olamaz.
Koş. Güzel kayıt o sende. Of.
Interception, things were starting to look dangerous.
Biraz az bastım tuşa.
Imus. To the last half hour of the game.
Hop. Ups. Ups. Kayıt. Hadi koşun. Emenike hadi. Güzel Emenike. Devam et.
Shoots.
Güzel Emenike. Devam et Emenike. Gollere devam et Emenike. Yazarım ben bu golü oğlum bak yazarım. Emenike sayesinde.
I think when you can see the goal like that, the manager has to start questioning his personnel, because to allow someone into that position totally unmarked, I think that's reckless in the extreme.
Kayıta bakalım şimdi. Dur. Ya neyse bakmayacağım.
I really do.
Emanuel Emenike. Attı golünü Emenike. Emanuel Emenike.
Matthias.
Emenike hadi bir tane daha istiyorum senden.
Kongolo.
Garantiyelim. Garantiye neyse.
Imus.
Söyleyemedim.
De Vrij added his name to the score sheet.
Ligde de böyle goller at bize.
Couch. Couch.
Çek. Güzel. Ya ben oraya sürmedim ki topu.
Run towards the box.
Atacaktım oradan ortayı. Sen de Selçuk. Selçuk hadi biraz hızlı. Keşke Selçuk'u almasaydım oraya. Mehmet Topal sende o adam. Lan. Mehmet Topal yapma. Yapma defans. Oh.
Well, when you're in front of goal like that, you really do do better.
Güzel.
That's a poor finish in the end.
Sizde şimdi o top. Volkan dikti. Şimdi Emenike kafayı vurdu. Kayıt. Kayıt hadi o sende kayıt. Kayıt da değil. Kayıt'ın tek e, yavaş olması kötü. Normalde iyi futbolcu Kayıt. Ya neden zıplıyorsun Diego? Ben sana verdim.
Riddell gives away a free kick.
Of. doksan artı iki hadi bu golleri yemeyelim. Bir daha yemeyelim yani. Bir tane yedik yeter o bir tane. Tamam artık. Ya geçmiyor.
That was too.
Adamların defansı çok güçlü.
Breda.
Hadi yemeyelim. Volkan süpersin Volkan süpersin. Ve çok güzel. Aferin bizim takım. Çok mutluyuz.
Duly rewarded with a one that puts them in good stead ahead of the at home.
Böyle devam. Çok güzel.
Look, that's what supporters love to see. Tremendous tackles and a real desire to feel that they're...
Caner Erkin maçın yıldızı. Tamam. Değer.
Üçüncü sıradayız. Sıra var mı ya? Elemeli mi? Evet, elemeliymiş. Birinci ayak diyor. Öbür maçımıza bakalım kiminle. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Evet, Kayseri Erciyesspor'laymış. İkinci maçımız Spor Toto Süper Lig'de. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.